Yenge buyurun, buyurun. Selamünaleyküm, kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsın?
Başkanım orada konuşma yapıyorlar.
Orada
Yapıyorlar. Devamlı orada yapıyorlar. Evet.
Çok kıymetli dostlarım, İskenderun'umuzdan ve Antakya'mızdan gelen, bizleri yalnız bırakmayan kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, bugün Hatay İl binamızda milletvekili aday adaylığı müracaatı için buraya geldik. Başta il başkanımız ve il yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız tatlı dilleri güler yüzleriyle bizleri karşıladılar. Siz sevgili dostlarım beni burada yalnız bırakmadan birlik beraberlik içerisinde partimize ve şahsımıza gönül vererek yanımıza geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii aynası iştir, kişinin lafa bakılmaz. Biz şükürler olsun Allah'a yapmış olduğumuz hizmetlerimiz yapacaklarımızın teminatıdır. 15 yıl belediye başkanlığı yaptık. Bu belediye başkanlığı esnasında gece gündüz beldemize hizmet etmeyle ilgili koşturmalarımızı yaparken partimizin bütün teşkilat çalışmalarında el ele, gönül gönüle hep beraber koştuk. İnsanlarımızın her haliyle, iyi günlerinde ve kötü günlerinde her haliyle hemhal olarak onlarla beraber yürümenin onurunu ve şerefini yaşayarak belediye başkanlık sürecimizi tamamladık. Şükürler olsun Allah'a.
Tabii ki bu aşamadan sonra 2014 yılındaki belediye başkanlığımız süreci tamamlandıktan sonra 2015 yılının 7 Haziran'ında yapılacak olan milletvekilliği aday adaylığı ile ilgili bugün Hatay iline geldik. Hatay il binamızda da bu basın toplantımızı yapıp daha sonraki aşamada il başkanımızın yanına vararak inşallah müracaat formumuzu kendilerine takdim edip hayırlı dualarınızla beraber tekrar İskenderun'umuza yola çıkmaya başlayacağız. Tamam. Çok kıymetli dostlarım, sizler bizleri burada yalnız bırakmayarak geldiniz. Birebir bizleri yakın tanıyan dostlarımızsınız. İskenderun, Arsuz, Belen ve buradaki Antakya tarafındaki dostlarımızla burada bir araya geldik. Şunu hiç unutmayın. Belediye başkanlığında olduğu gibi milletvekilliğinde de hem teşkilatlarımızla birebir mutlaka en iyi teşkilatçılığı yaparak birbirlerimizi tamamlayacağız ve özellikle siz vatandaşlarımızın iyi günlerinde kötü günlerinde her şeyleriyle hemhal olarak milletvekilliğini de onurlu bir şekilde sizin emanetiniz olarak görüp bu emanete de en güzel şekilde sahip çıkarak sizlere bu hazzı da hizmetler noktasında yaşatacağız inşallah. Çok kıymetli dostlarım, tabii bu basın açıklaması bizim Antakya'mızda oldu. Prosedür gereği Antakya İl Başkanlığımıza müracaatımız gerekiyordu. İnşallah önümüzdeki süreçte İskenderun'umuzda da aday adaylık çalışmaları başladığı sırada çok güzel bir mitingle Halil Demir ve Hatay halkının buluşmasını ve oradaki mitingimizde de yapacağımız çalışmaları en güzel şekilde anlatacağız. Sizlerle kol kola, sizlere layık olmak için gece gündüz yapacağımız çalışmaları beraberce yürüteceğiz ve bu emanetin sizlerin emaneti olduğunun bilincinde olarak ne sizlerin başını yere eğdireceğim inşallah ne de yüzlerini kızartacağım. Buraya kadar geldiniz, bizleri onurlandırdınız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun.
Müracaatımızı yaptıktan sonra geri tekrar düzgün bir şekilde inşallah geldiğimiz bölgelere dağılacağız. Sağ olun, var olun. Beni çok onurlandırdınız. İnşallah Allah da sizlerin hep yüzlerini güldürsün. Hepiniz
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
arkadaşlarla şöyle bir
Hoş geldiniz.
Şimdi şey verecekler.
Şöyle alalım başkanım sizi.
tamam.
Yazısını verecekler, onu verecekler.
Gel bismillah.
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başkanım sizi alalım isterseniz.
Başkanım şimdi bizim bir şeyimiz vardı, böyle bir emanetimiz vardı. Önce onu getirsin bakayım arkadaşlar da.
Çiçek mi başkanım?
Tabii canım, böyle biz böyle gönlünüz hep böyle açık olsun.
Maşallah. Maşallah.
Yüzünüz hep gülsün başkanım. Siz böyle tatlı dille güler yüzle.
Peki. Sağ olun.
Evet Sayın Başkanım, bir bakabilir miyiz?
Şöyle yaparsak herhalde daha iyi olur.
Şöyle yaparsak daha iyi olur değil mi?
Evet Sayın Başkanım, buradayız. Evet.
Başkanım buraya bakın.
Tabii bugün il binasında başkanım bizi tatlı dili güler yüzüyle karşıladı. Biz de kendine böyle bir çiçekle geldik ve yüzü hep gülsün, hizmetlerle gönlü hep dolsun.
Evet. Evet. Evet.
Allah işlerini rast getirsin.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Buyurun Ali Bey. Evet, buyurun.
Başkanım, bugün inşallah aday adaylık başvurusu için Hatay Milletvekilliği aday adaylığı başvurusu için il binamıza geldik. Basın toplantısını yaptık ve arkadaşlarımıza ilgili evraklarımızı teslim ettik. Şimdi inşallah aday adaylık başvuru formumuzu sizlere takdim edeceğiz.
İnşallah.
Allah hayırlısını nasip etsin. Allah Hatay'ımıza kim bir taş fazla koyabilecekse ona nasip etsin. Teşkilatlarımıza kim iyi sahip çıkacaksa, halkımızla kim daha iyi bütünleşecekse ve kim geriye dönerek ahde vefayı bilecekse ona nasip etsin diyor.
Evet.
Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet. Evet. Halil Bey, şahsınızda tüm İskenderun'dan gelen dostlara ben hanımefendiye bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Çıktığınız yol kutlu bir yol. Tüm aday adayları gibi siz de bugün müracaatınızı yapmış bulunmaktasınız. Saatler kala AK Parti'de hamdolsun heyecan ve bu güzel yolda, bu millete hizmet yolunda partimize teveccüh eden, partimize aday adaylık müracaatı yapan tüm dostlara ben teşekkür ediyorum. Size de bu çıktığınız bu yolda Mevlam hayırlı hizmetler, topluma, milletimize, Hatay'ımıza hayırlı hizmetler yapma noktasında iyi temenniler diliyorum. İnşallah Mevlam sizi bu yolda utandırmasın. Allah sizlerden razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz tekrar.
Bir kez daha hayırlı olsun diliyoruz. İnşallah. Belge nerede kaldı arkadaşlar?
Getiriyorlar başkanım.
Evet. Evet. Kardeşlerimiz.
Bunlar benim kızım, oğlum böyle.
Maşallah. İyi, maşallah. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Evet Sayın Başkanım, hep beraber bir fotoğraf alabilir miyiz?
Hep beraber.
Şöyle bir bakabilir miyiz buraya? Evet, çok teşekkür ediyorum Halil Başkanım.
Evet. Belgeyi alabilir miyiz?
Belge
Tamam. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlar da
Başvuru belgesini alsak. Tamam mıyız arkadaşlar?
Sayın İl Başkanım.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Elinize kolunuza.
Hep beraber aşağıda bir fotoğraf alalım olmazsa. Buyurun.
Arkadaşlar böyle bir gelelim de önden çek. Başkanım bayanları öne alalım. Hepsi erkekler. Tamam. Böyle hep beraber dönelim. Gelin İbrahim abi, gelin böyle hep beraber. Arkadaşlar biraz geriden alalım, tamamını alalım. Böyle. Lastiğe dikkat edin de ayaklarınıza dikkat edin.
Az daha gel, açıyı geniş alalım.
Değerli başkanımız sizlere hitap edecekler. Buyursunlar Sayın Başkanım, güçlü bir alkış istiyoruz efendim. Yine güzelliklerle geldik. Kazasız belasız bir şekilde evlerimize gitmek için dikkatli olalım. Birbirimizi ezmeden, üzmeden kol kola geldik. Kol kola da gidersek inşallah sizleri evlerinizde huzurlu, mutlu görmek bizler için bir onur şereftir. Ya Allah, Bismillah, yollarınız açık olsun. Sağ olun, var olun.
Hadi Allah razı olsun. Hadi senin yolun açık olsun.
Halil Bey.